Ali Selim nasılsın?
İyiyim.
Şimdi bayağı işlerimiz var.
Evet.
Seninle işlere koyulduk. Herkese merhaba. Şimdi bugün Lego şehrimize hakikaten artık girişiyoruz. Yapacağımız hareketler burada biliyorsunuz bir liman ve deniz görüntüsü yapıyorduk. Bunu kaldıracağız şimdi. Bu Ikea'dan aldığımız bacakları biliyorsunuz bu yine ayarlanabilir şekilde. Ondan 4 tane daha almıştık. Arkadaki masalara koyacağız. Arka tarafı şöyle yükselteceğiz. Oraya bir minik şehir görüntüsü yapacağız. Dağ ile yükselen bir yapı koymayı planlıyoruz. Bunu yıkacağız. Bunu parçalayacağız artık. Sonrasında bir parça stoklarımızı yerine koyalım. Biz setlerimizi bir yerleştirelim. Bayağı bir açılmamış setler var şurada böyle. Bunları da ne var? Bir sürü base plate aldık, yol plate aldık. Onları bir görelim ne kadar var. Sonra belki yolları döşemeye başlayacağız. Bugün bayağı işimiz var. Böyle parça parça da hangi aşamadayız diye sizlere paylaşacağız. Onun dışında bunu da parçalayacağız. Çünkü yükselteceğim iki masanın yüksekliği biraz şu dağ parçalarıyla, biraz da şuradaki gördüğünüz modified bricklerle yükselteceğiz. Kafamızda görüntüler var. Yurt dışında örnekleri olan büyük şehirleri de böyle baz alarak kendimiz de bir şeyler koyacağız tabii ki de. Güzel bir şehir yapacağız. Biz biraz işe koyulalım Ali Selim'le beraber. Çok işimiz var.
Bye bye.
Tabii videonun başında ben bir sürü şey söyledim. İşte burayı böyle yapacağız, şurayı şöyle yapacağız. Bu videoda o beklentilerinizi karşılayamayacak. İkinci kısmına geçelim. Çünkü orada bayağı işimiz var. O şehir videosunun da uzun olmasını istemiyorum. Daha doğrusu hem çok uzun yer kaplamasını istemiyorum hem de çok zaman geçmiş olmasını istemiyorum. Onun için videoda işte elimizde hangi setler var, burada neler yapacağız. Biraz böyle sohbet niteliğinde. Çünkü ben de çok doldum artık yani. Bunları beraber böyle konuşacağımız bir bölüme geçelim. Zaten önümüzdeki günlerde böyle bir canlı yayın da yapmak istiyorum. Onu da duyurmak istiyorum sizle beraber. Sizin etkileşim sağlayabileceğiniz bir gün, bir saat. Böyle hem soru cevap da yapabiliriz. Hem böyle beraber konuşuruz. Burayla ilgili daha bir samimiyet oluştururuz diye düşünüyorum. Ama ona biraz daha zaman var. Şimdi hadi gelin ikinci bölüme geçelim. Şimdi az önce Instagram'dan da bir kısa video paylaştım. Stokları ve parçaları elden geçiriyoruz. Yani ben aldığımı unuttuğum setler, mesela şu dünya haritası setini almışım. Unutmuşum, bayağı oldu onu alalı. Şimdi bazen soruyorlar elimde hangi setler var açılmamış. Ben de onları bir hatırlamak için aldım. Şimdi bayağı bir yol seti var. Şimdi bir tane burada var, bir tane burada var. Şurada bir tane görüyorum. Şu aşağıda Titanic var. Daha kolisini açmamışım. Onu bayağı bir süre açmayız. Çünkü buraları bayağı bir raf sistemi yapacağım. Işıklandıracağız falan. Onlara daha var. Çünkü daha şehrimiz ortada yok yani. Bayağı base plate almışım. Bunları ben ne zaman şey görsem stokluyorum.
Baya böyle büyüklerinden de aldım. Çünkü IKEA masalar 60 santim. Bu base plate'ler de 25.5 santim. Böyle birleştirdiğiniz zaman oturmuyor. Aralarını açmam gerekiyor. Şundan alıp o aradaki boşluğu onlarla tamamlamayı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz şu arkadaki iki masayı yükselteceğim şimdi birazdan. Yükseltince iki base plate bir de buçukluk alan kalıyor. Onu bu büyük base plate'leri kullanarak yapacağım. Hatta şu Lego tablosunda büyük base plate'e koymuştum. Normalde 32'ye 32, bunlar 48'e 48 diye yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında şöyle GVP'ler var. Şunu almıştık geçen de Ali Selim'le. Neler var? Daha bir sürü setler var. Şunu niye almışım bilmiyorum. Şöyle bir set var. Herhalde indirimden gelmiş almışım. Hop. Onun dışında yine şöyle bir hediye set. Mükemmel bir set. Bunu ben açmayı bile düşünmüyorum. Böyle 10 yıl sonra herhalde. Şöyle bir hediye olarak bize gelen bir set var yine. Bir arkadaşım hediye etmişti yine. Halit. Bayağı bir böyle boş. Şunların hepsi boş. Artık iç içe koymuşum. Yani artık burada bunu bunun içine koymuşum. Bunu bunun içine koymuşum. Hatta 3 tane koyduğum var. Şurada A-frame kabininki var. Bu ne? Daily Bugle. İçerisinde yine bir tane daha. Bayağı böyle iç içe koyuyoruz. Şurada zamanında almış olduğum ne var? Şuradaki eskiden biliyorsunuz bardak sistemi vardı Lego Store'larda. Onların kapaklarını bile saklıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Dünya haritası setimiz var. Şu ne? Evet, bu çok eski bir set. Lego şehir seti. Bunu da Brick Market İstanbul'dan almıştım. Brick İstanbul. Şu anda. Instagram'da satıyor. Satış yapıyor. Güzel bir aile onlarda. Şurada Assembly Square var. Şu neymiş? Bunu da denizde kullanmak için korsan gemisi. Şurada şundan iki tane var. Bir tane de şurada var. Bunda şey yapacağız. Bir tane MOC yapacağız. Rebrickable sitesinden bir tane katalog almıştım. O katalog da nerede onu da bilmiyorum. Ama bir tane MOC yapacağız. Bir tane şöyle bir set var elimde. Bunlar hep raf sisteminde. Yine şunlar bize hediye gelmişti. Burada ne varmış? Ha, burada evet Sanctum Sanctorum var. Açılmamış. Bunu da açacağız yine. Şehrimize koyacağız onu. Bunu yılbaşında açacaktık. Geçen yılbaşında. Ama Ali Selim hastalandı. Hastalandığı için açamadık. Bildiğin yılbaşı gecesi Ali Selim hastalandı, ateşlendi. Acile falan gittik. Şu yine açmadığımız setlerden bir tanesi. Burada ne var? Home Alone seti var. Bir ara bunu elden çıkarmayı falan düşünüyordum ama Home Alone biliyorsunuz güzel bir set yani. Lego Ideas teması. Onun için onu elden çıkarmamaya karar verdim. Bu setten 3 tane var. 2 tanesi de şurada. Bundan MOC yapacağız. Bunu çok güzel Rebrickable'dan aldığım bir katalog var. Onu değerlendireceğiz. Şu da yine yıllar önce aldığım Saturn 5. Bu da Ideas'tı galiba yine. Onun dışında ne almışız? Şöyle bir set aldık. Bu çok güzel bir liman seti bu arada. Bunu da açacağız. Şurada Fun Hold'u galiba bu, değil mi? Evet, bu bana hediye gelen ama paramparça oldu. Ali Selim daha da fazla parçaladı onu. Şurada onun parçaları da. Güzel set bu arada. Yani güzel. Bir Lego kadar kaliteli değil ama dolu dolu yani kutusu falan böyle. Nedir içerisinde ışıklandırması geldi. Efendime söyleyeyim katalogları falan güzel. O ışıklandırmalar çok pahalı normalde. Yani ben yine bütün modüler binaları ışıklandırıyorum. Bana bir kısmı hediye geldi. Bir kısmını ben indirimli şekilde aldım. Çok pahalı yani. Onun dışında çok da set yokmuş yani ben de şimdi böyle bakınca. Ufak tefek bir sürü set var tabii. Burada neler varmış?
Şunlara bakalım. Şu Harry Potter seti. Bunu hediye verecektik ama onu veremedik hediye. Çünkü bana dönüş olmadı falan. Yine bu var. Bunları hediye vermeyi düşünüyorum bir ara. Burada ne varmış? Ha, şu yine indirimle aldım. Bu çok güzel bir city seti bu arada. İnşaat alanı yapacağız. Bunları almışım. Duruyor. Tabii şehrimizi daha adam gibi yapamayınca şunu yine Legoland Almanya'dan almıştık indirimli şekilde. Bunlar çok güzel setler yani. Bunların hepsini açacağız. Daha açılmamış setler aşağıda var. Burada yer yok. Onları da ileriki dakikalarda yine bir hediye. Bu Jazz Club'la beraber gelen çok güzel set bunlar ya. Bunların hepsini açacağız. Yine şunu bana sevgili dostum Mustafa almıştı. Yine bir Berlin'e gitmiştik beraber iş seyahatine. Yine şurada şöyle bir setimiz var. Bir sürü set var. Aşağıda da setler var ama daha oraları yani şuralarda. Ama oralara giremiyorum. Burada yer kalmadı çünkü. Bayağı bir dağıttık buraları. Parçalar falanlar filanlar. Burada tabii modüler binaların kutularının setleri, daha yapacağımız hareketlere gelemedik. Çünkü burada şurada da şeyler var bu arada. Şu kolilerin hepsi ışık setleri. Gördüğünüz görmediğiniz bütün modüler binaları ışıklandıracağız. Sadece oralara daha gelemedik. Yani gerçekten kolay değil. Hep böyle diyorsunuzdur, lan bir türlü şehir konularına gelemedin. Hakikaten kolay değil arkadaşlar. Hani kendi işim var bir taraftan uğraştığım, bir taraftan sosyal hayatım var, bir taraftan buralar. Bir takım hastalıklar yaşadım falan. Gerçekten kolay değil. Şöyle buraya yeşil perde falan almıştım. Bu setleri daha güzel review ederim, onların videolarını yaparım diye. Oralara gelemedik yani. Çünkü çalışma alanımı düzeltemiyorum henüz. Daha yapacağımız şehir işi var öncelikli olarak. Şehirden sonra burada Lego odasını düzenleyeceğiz. Sonrasında stop motion yapacağız zaten. Asıl amacım stop motion yapmak. Çünkü bütün hazırlığım ona. Bir sürü senaryo var kafamda. Ama oralara henüz gelemedik. Stokları falan bir görüyorum. Yani dünyada bu işi çok iyi yapanlar var. Brickling mağazası sahipleri var. Benim takip ettiğim insanlar var. Burada parça düzenine geçmem lazım. Hangi parça nerede artık onları takip edemez noktaya geldim. Üzerlerine bir sticker mı yapıştıracağım? Örnek olarak oraya bantlayacak mıyım parçanın kendisini? Ne yapacağım bilmiyorum ama buraları bir düzene sokmam lazım. İnanın şu dünya haritası setini ben aldığımı unutmuşum yani. Görünce çok sevindim abi bu bende var mı diye. Ama biraz sabır. Çünkü çok fazla parça var. Mesela şurada dağ parçaları var. Dağ parçalarını koyacak yer bulamıyorum. Zaten kocaman.
Ya bunu çekmeceye koysam 5 tane alır bundan. Burada bir onlarca var. Belki 100'den fazla var. Onun için yavaş yavaş gideceğiz. Parçaları göremeyince insan şehir planı da yapamıyor. Bir mağazasına girip böyle boş yer aldığım bir sürü parça da oldu. Ben de halihazırda varmış ama yok sanıyorum falan. Dolayısıyla düzelteceğiz. Buraları genişleteceğim zaten. Yani bu odayı, bu tarafı, bu oda iki bölmeli. Bir tarafı böyle çalışma alanım benim. Bir tarafı burada şey. Buraya bir set daha masa koymayı düşünüyorum. Lego şehrini genişleteceğiz. Hatta bunu ortaya da çekebilirim. Ortaya çekersem etrafından böyle dolanabileceğim bir hale de gelir ama aldığım setler ne kadarlık yer ayıracak onu da bilmediğim için henüz yavaş yavaş yapa yapa gideceğiz. İşte yükselteceğiz, tüneller yapacağız falan. Maalesef bir türlü o ana hedefe gelemedim ama şimdi onun üzerine çalışıyoruz beraber Areserim'le vakit buldukça. Bütün bunların dışında yaptığım setler de var. Mesela Lighthouse var. Bunu bayağı oldu yapalı. Şu bizim bir MOC. Bunu bozup daha geniş, mesela bunun arkası falan ince biraz, daha geniş base plate'in tamamına yayılacak. Diğer modüler binalarla birleştiğinde şurada boşluk kaldığı zaman hoş durmuyor. Tam böyle yapışsın istiyorum. Çünkü diğer modüler binalar şöyle gördüğünüz gibi tam böyle base plate'in hizasında oluyor. Dolu dolu oluyor. Buna yeteri kadar parça var. Hatta ben buna yeteri kadar parçayı ayırayım. Böyle çekmecelerde boşalsın istiyorum. Çünkü mesela burada hem şuradaki pencereleri oradan çıkaracağım. O pencereler çok değerli parçalar. Arkasına da gerek yok. Buraları zaten yanına bir modüler bina geleceği için duvar yapacağım. Bir sürü ten rengi brickler falan var. Onların hepsini kullanacağım. Böyle yüksek bir gökdelen yapmayı düşünüyorum ki bu vinç de bir işe yarasın. Bu vinç'i de yeniden yapacağım bu arada. Bu bayağı bir dengesiz şu anda. Bunu yeniden yapacağız. Onun dışında Bookshop var. Çok sevdiğim bir modüler bina seti. Dönme dolap var. Ben bunu Creator Expert olanını alacaktım ama bulamadım. Çok gereksiz pahalıydı falan artık retired bir set olduğu için. Bunu aldım. Bu da güzel. Bunu yükseltiriz de hatta. İşte Corner Garage var. Paris Restoran var. Eski setlerden biri yine. Polis istasyonu var. Town Hall. Ben bunu Bricklink'teki kataloğunu indirdim. Bricklink'te uygun parçaları buldum. Bazı mesela iç kısmı yok onun. İç kısmı böyle çok detay uğraşmadım. Ama dış kısmı gayet güzel. Şöyle baktığın zaman sanki set orijinal set olarak almışım gibi duruyor. Eksik parçaları var. Ben biliyorum ama zamanla onları da toparlayacağız. Şu yine benim yapmış olduğum bir MOC. Şurada butik otel var. Şurada Jazz Club var. Downtown Diner var. Şurada A-Frame kabin var. Daily Bugle'ı görüyorsunuz. Şurada yine Lego City setleri var. Hem eskiler hem yeniler. Bayağı şeyler var. Yine Lego City seti. Bunu daha önce gösterdim. Karavan seti zaten. Şurada yine başka bir markanın vermiş olduğu ışık seti var. Var da var. Bir sürü setler var. Şurada Creator 3'ün bir sahilde koyacağız onu. Bayağı güzel bir set. Şurada base plate'ler var. Daha doğrusu road plate'ler var. Yol parça setlerin içerisinden çıkan ışık parçaları var. Bir sürü burada leğenlerde neler var? Plate'ler var. Değil mi? Genelde şurada dağ parçaları var. Şimdi asıl hengame şurada. Bunu bozduğumuz anda bu dağ içerisinde bir sürü böyle dağ parçaları var.
Efendim söyleyeyim, slope parçalar var. Bir sürü deniz parçaları var. Altı support parça dolu. Yani bir sürü base plate var altında. Burada bir sürü parça çıkacak. Yani bilmiyorum onları nereye koyacağım. Yavaş yavaş yapacağız. Onun dışında yine ne var? Az önce setleri gösterirken şeyi unuttum tabii ki de. Botanic Garden aldık yeni. Bir de yeni şu seti aldım. Çok güzel bir set. Bunu yine değerlendireceğiz. Şu set. Bu dediğim gibi çok hacimli bu arada. Bakmayın böyle kutusunun küçük ve ince olduğuna. Ben bunu Lego Store'larda gördüm. Kopenhag'daki. Açıktı falan. Aa dedim ne kadar güzelmiş yani. Arkasını da bir doldurmak kolay çünkü içindeki parçalar kolay renkler, kolay bulunabilecek renkler. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Yürüyemiyorum şu anda. Yürüyemiyorum. Mesela eski Lego sistem setleri var bende. Ama tabii bunun parçaları her yerde şu anda. Yani her yerde. Ama kataloglarımı bulamıyorum. Kataloglarımı bulsam o setleri de yapıp size de göstermek istiyorum. Böyle hatta onları böyle şey yapacağım yani raf sistemin içerisinde koyup her zaman gözümün önünde olmasını istediğim 30 yıllık setler var yani. 89-90 yılından kalma setler var. Onların hepsini açacağım. Size de göstereceğim. Mesela burada bir sürü şehrin içine koyacağımız bir torba. Yani koca torba şurada. Arabalar, cartlar, curtlar. Hepsini kullanacağız. Bu video çok uzar. Yapacağımız işte böyle 3 saatlik video olmasını istemiyorum. En azından elimdeki böyle set ve parça, gerçi parça stoğu değil ama set stoğu olmuş oldu. Onu sizlerle paylaşmış oldum. Bunu ben bir videolaştırayım hatta. Sonraki şehir geliştirme aşamalarında ayrı yaparız. Böyle takibi de hem kolay olur sizler için de, benim için de montajı kolay olur. Hatta önümüzdeki yılbaşına doğru belki bir soru cevap videosu da yapabiliriz. Çünkü çok benzer sorular geliyor. İşte brick linki soranlar var. Parçaları nereden aldığımı soranlar var. Legoları ucuza nereden alabileceğimi soranlar var. Şu dolapları bile nereden 50 kere şey paylaştım. Yani hepsi burada da falan indirim linki paylaştım. Ama yine de soruluyor tabii, herkes aynı zamanda o içeriğe ulaşmıyor vesaire. Ama sanki böyle soru cevap yapsak, böyle hepsini böyle paket toplasak, Legoland videosu çok fazla soruluyor. İşte tax free soran var. Bir sürü sorular var. Bunların hepsi böyle ortak kümede buluşan kısımlarını belki soru cevap yapabiliriz. Tabii buraya kadar geldiyseniz de mutlaka videolarımızı beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız, Instagram'dan yine bizi takip etmeniz, yayın kanalına gelmeniz, bize sorular sorduğunuz zaman bile çok mutlu oluyoruz. Yorum yaptığınızda mutlu oluyoruz. Çünkü bir sürü takipçimiz var şu anda. Az çok Türkiye'deki öz kitle, Lego sever kitleye ulaştık. Bir sürü Lego sever olduğunu görünce çok da mutlu oluyoruz. Lego deyince ilk aklıma gelen sizsiniz diye mesajlar geliyor. Bundan çok mutlu oluyorum. Motivasyonumuz bir taraftan da o. Desteklemeye devam edin bizi. Daha da fazla desteklemenizi ne yapıyoruz? Rica ediyoruz diyelim. Çalışmaya devam edelim. Görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın.